Ediyor. Mesela Şehzade Mustafa. Hı hı. Şehzade Mustafa'nın maalesef bulunduğu sancakta etrafının da tertibiyle... ...bir isyan havasına girdiği açık ve orduda da taraftarları var. Böyle bir şeye 16. asrında, eskinde öyle kanuni zamanında tahammül edilemez. Binaenaleyh orada Padişah'ın evladını katlettirmesi herhangi bir adamın çocuğunu katlettirmesine benzemiyor. Bu şeyi maalesef bizim insanlarımız bu soyutlamayı yapamıyorlar. Bir de acaba Yapamamalarını... bu söylediğinizde şunu Okuldaki da katabilir miyim? Kötü eğitim bir dakika Ve sizin Hı. medyanın tamam. şimdi şu son filmde bile görüyoruz bunu. Bunu yapamayacak insanlar senaryo yazıyorlar. Bu kolay bir iş değil. Bu bir drama. <laughs> Kimse bu işi Hiçbir için yapmamış zamanda ve bu sır Türklerin hanedanına mahsus bir şey değil. Çok yakın zamanlara kadar bütün monarşilerde, bütün hanedanlarda, bütün dünyada bu gibi katliam, diye de, de katiller, bu gibi kardeş veya rakip e, şeyi kuzeni veya hatta oğlunu. E, katlettirmek var. Hiç kimse Büyük Petro'yu, bak Büyük Petro'yu 18. asır başı hı hı. oğlu Velia Aleksey Petrovic'i katlettirdiği için bu şekilde itham etmiyor. Ve üstelik işkenceyle aşağı yukarı dayakla katledilmiştir. Bunu da biliyorlar. O da keyif için yapılan bir şey değil. ...araştırmalar ortaya çıkardı. tarih maalesef Avusturyalılarla bir ittifak içinde. Yani yabancı bir orduyla Rusya'ya müdahale tertibinin içerisinde. Çılgınca bir proje. Ama bunu yapan adamı bu da benim oğlumdur diye kimse affetmez. Çünkü Rusya'nın sahibi her şeyden evvel. Bunları e, bu şekilde bilir düşünürsek meseleyi kolayca affedelim. Mazeretleri de uydurmayız fazla. Uydurulacak bir mazeret yok. E, meseleye böyle bakmamız gerekiyor. Evet. Alo. Duyuyorum efendim ben sizi. Siz beni duyuyor musunuz? Çok teşekkür ederiz Profesör Doktor İlber Ortaylı. Size sorayım o halde.